Ne diyorlardı Gülbank'ta paşam? Baş üryan, sine püryan, kılıcımız alkan. Nice başlar kesilir, hiç olmaz soran. Eyvallah, eyvallah. Bakalım bu gözler daha neler görecek.
Baş kaldıranın başı kesilir elbet.
Destur! Sultan Murat Han Hazretleri!
Bu hain ve onun ortası rahmetli abim Sultan Osman'ı katleden altmış beşinci ortanın izinden giden alçaklardır. Dün gece canıma kastettiler. Lakin muvaffak olamadılar. Ferhat Ağa, sanki bu işin başısın. Hançer tutan elsin. Söyle kimden aldın emri? Söyle ağa. Söyle bir mezarın olsun. Yoksa köpeklere yem edeceğim seni.
Sultan Murat. Emri kimden aldığımı merak ediyorsun demek. Söyleyeceğim.
Ben emri mazlumlardan aldım. Senin zulmüne uğrayan, gazabından yaka silken mazlumlardan aldım. Ben muvaffak olamadım. Lakin biri çıkacak. Elbet biri çıkacak. Ve bizim yapamadığımızı yapacak. Senin zulmüne son verecek. Zalim Murat olarak anılacak.
Hıyanet! Kimden, nereden gelirse gelsin, cezasız kalmaz!
Eyvallah!
Sine püryan kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah. Baş büryan, sine püryan kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah. Baş büryan, sine püryan kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah. Baş büryan, sine püryan kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah.
Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan, kulluğumuz padişaha ayan, demine devranına hu diyelim, hu.
<laughs>